Serhat Hoca fizik dersinde bardağın tamamını su ile doldurarak üzerine şekil 1'deki gibi kağıt kapatıp bardağı hiç hava almayacak şekilde hızlıca ters çeviriyor. Bardak şekil 2'deki konumuna geldiğinde kağıdın düşmediğini ve suyun dökülmediğini gözlüyor. Bu deneyi herhalde lisede belki yapmışsınızdır. Kendi evinizde de yapabilirsiniz. Bir kağıtla kapatacaksın, hava almayacak şekilde olduğunda ters çevirdiğinde bardağın dökülmediğini, yani bu suyun dışarı çıkmadığını gözlemleyeceksin. Bunun sebebi açık hava basıncının varlığıdır. Buradan bu şekilde açık hava basıncı olduğu için bunu çıkartabilirsin. Açık havanın basıncı vardır. Sıvıların basıncı bulundukları kabın şeklinden bağımsızdır. Bu deneyle bunun bir alakası yok. Böyle bir şey. Katıların basıncı ve uygulanan kuvvet arasında bir ilişki vardır. Burada katı ile ilgili bir işlem yapmıyoruz herhangi. Bununla da ilgili bir çıkarım yapmadık. O yüzden yalnız bir oldu. Ailesiyle beraber Kartalkaya Kayak Merkezi'ne doğru giden Ceren. Karlar yağıyor. Ne güzel. Yolda arkadaşı için bir balon alıyor. Güzel. Yolculuğun ilerleyen zamanlarında yüksek dağ yollarında ilerlerken önce balonun giderek şiştiğini, Kartalkaya Kayak Merkezi'ne vardıkları ise balonun patladığını gözlemliyor. Şimdi bir balon aldık, bu kadar. İlerliyoruz, bu kadar. Kartalkaya Kayak Merkezi'ne geldik ve balon patladı. Tamam. Buna göre balonun patlamasında yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Sıcaklık sabit. Tamam, sıcaklığı sabit düşüneceğiz. Şimdi balonun içindeki gazın basıncının artması etkili olmuştur. Hayır. Sonuçta biz yüksek dağ yollarına ilerlerken bizim açık hava basıncımız yukarı doğru gittikçe azalıyor. P ve NRT'ye göre bu esnek balon için konuşursak bunları herhangi bir şekilde değiştirmediğimiz için P'nin azalması V'nin artmasına sebep oluyor. Ve balon bir yerden sonra artık dayanamayıp, sonuçta bu da belli bir yere kadar dayanabilir. Sonsuza kadar şişmeyecek. Bu yüzden patlamış. Herhangi gazın basıncının artması etkili olmuştur ifadesi doğru değil. Kartalkaya Kayak Merkezi balonun alındığı noktadan daha yüksek bir yerdedir. Evet, bunu söyleyebiliriz çünkü balon patladı. Herhangi bir sıcaklık değişimi yok demiştik. Sıcaklık sabit. Herhangi bir şey, balonu da şişirmiyoruz kendimiz. Daha yüksek ki orada açık hava basıncı daha az. Açık hava basıncının daha az olduğu için hacim artışı fazla ve buna bağlı olarak dayanamayıp patlamış. Balonun patlamasında akışkanların yüksek basınçtan alçak basınca doğru akması prensibi etkili olmuştur. Burada herhangi bir şekilde yüksek basınç, alçak basınç olayı var mı? Yani bizim esnek balonumuz zaten P0 ile kendini dengeliyor. Sonra dayanamayıp patlıyor. Yani bir yüksek basınçtan bir alçak basınca doğru bir akma eğilimi, hani Bernoulli ilkesindeki gibi bir şeyler falan yok. Bununla ilgili bir yargı yok. Durum yok. O yüzden yalnız 2 diyebiliriz. Torricelli deneyi ve kılcallık özelliği ile ilgili. Kılcallık sıvının molekülleri arasındaki kohezyon ve sıvı ile tüpün molekülleri arasındaki adezyon sayesinde olur. Bunu madde özelliklerine fazlasıyla bahsetmiştim. Adezyonun kohezyondan büyük olma durumu veya kohezyonun adezyondan büyük olma durumları gibi çeşitli durumlar vardı. Bunlardan bahsetmiştim. Tekrar anlatabileceğim bir durum değil. Orayı izlemiş olman gerekiyor.
Torricelli deneyinde cam borunun üstü kapalı olurken kılcallıkta açık olur. Bu doğru. Torricelli deneyinde siz bir cam boruyu civaya daldırdığınızda buranın kapalı olması lazım. İşte sıvının yükselmesi, civanın mesela yükselmesi için. Şimdi açık olursa ne olur? Bir yükselme olmaz. Yani açık olursa, şöyle çizebilirsem eğer. Şöyle açık olursa P0 zaten buradan da buradan da bastırdığı için herhangi bir şey olmaz. Torricelli deneyinde sıvının tüpün içinde yükselmesi açık hava basıncı sayesinde olur. Doğru. Zaten bunu ölçmüş o adam. Torricelli deneyinde sıvının tüpün içinde yükselmesinde sıvının cinsi önemsizdir demiş. Hayır, önemlidir. Çünkü HDG'ye göre siz D'yi fazla almış gibi adam civa olarak H'ı birazcık az bulmuş. 76 santim hatta. Su kullansaydı 11-12 metrelik bir boru kullanması gerekirdi. Önemsizdir diyor. Hayır, önemlidir. Yanıt 1, 2 ve 3. Şekilde bir uçak ve uçağın kanat kısmının görüntüsü verilmiş. Şöyle gelmeye çalışalım. Bir uçağın uçabilmesi için kanat yapısının yukarıdaki gibi olması gerekmektedir. Buna göre uçağın güvenli bir biçimde uçabilmesi için hızlar ve burun kısmının sivri olmasının sebebi. Şimdi bunu konu anlatımda söylemiştim. Burada bir hava akımı var. Hızın arttığı yerde, akışkanlığın hızının arttığı yerde basınç azalıyordu. Kanat yapısı gereği buradan çok bir basınç, buradan az bir basınç olsun ki bizim uçağımız havalansın. Burada basınç çoksa hız azdır. Basınç azsa hız çoktur. Yani V1 büyük V2 diyebiliriz. Bu doğrudur. V1 büyük V2. Burun kısmının sivri olmasının sebebi sadece hava direncini azaltmakla alakalı. Bu kaldırma kuvvetini arttırıcı bir şey değil yani. Ek olarak bilmende bir zarar yok. Tamam. Gel şimdi soru 17 ile de bir devam edelim. İki kollu düzeneğin düşey kesiti şekildeki gibidir. X borusundan hava üflendiğinde yargılarının hangileri doğrudur? Şimdi buradaki kesit alanı fazla olduğu için burada senin hızın ne olacak? Az olacak. Akışkanın hızı. Akışkanın hızı az olduğu için buradaki basıncın çok. 2P gibi bir değer verebilirsin. Dar bir alan, hızın çok, hız çok, basıncın biraz az olacak. Buradan da P diyebilirsin. Bir sakınca yok bunda. Buna göre yani şöyle bir baskı uyguluyormuş gibi düşünebilirsin bunların. Bir nolu koldaki civa seviyesinin azalması şöyle. Bunun da böyle hareket etmesi lazım. Çünkü 2P'ye P basınçlar var. Bu doğru. Civa seviyelerinin değişiminde havanın geçtiği borunun kesit alanı önemlidir. Önemli ki bu basınç değerlerini bulduk. Kesit alanının azalması boruda ilerleyen havanın basıncının artmasına neden olur. Kesit alanının azalması boruda ilerleyen havanın basıncının artmasına değil azalmasına sebep olacak. Çünkü orada hızımız fazla.
Azalmasını. Yanıt 1 ve 2. Aşağıda bir kolonya şişesinin çalışma prensibi verilmiştir. Biraz şekil benzememiş olabilir ama kusura bakmayın. Kolonyanın tepesine F kuvveti uygulanarak şişedeki sıvı borudan geçerek dışarıya püskürtülmektedir. Hani burada aslında yüksek basınçtan düşük basınca doğru bir ilerleyiş var. Sıvı püskürtülürken K noktasındaki basınç, yani açık hava basıncı gibi düşünebilirsin o noktayı. L noktasındaki basınçtan küçüktür. Evet, buradaki basıncın yüksek, buradaki basıncın küçük olacak. Açık hava basıncının yüksek olması sıvının daha hızlı yükselmesini sağlar mı? Hayır, daha yavaş yükselmesini sağlar. Arada bir basınç farkı var çünkü. O fark ne kadar fazlaysa o kadar iyi yükselme sağlayabilirsin. Kolonya şişesinin çalışma prensibi evlerdeki su damacanalarında da kullanılmaktadır. Aynı sistem var. Ha buradan bastırmışsın sen, kolonyadan sıvı çekmişsin. Ha damacanadan, o evinizde kullandığınız damacanalardan su doldururken aynı tepesine bastırıp suyu içmişsin. Pek bir fark yok. Orada da aynı prensip geçerli. Buna da 1 ve 3 diyebiliriz. Normal sıradan bir soru. Yukarıda verilen hangilerinin nedeni basıncın kaynama ya da donma noktasına olan etkisiyle ilişkilendirilebilir? Yemeklerin düdüklü tencerede pişirilmesi, evet. Normalde suyun kaynama noktası 100 derece ama oradaki biz yemeği pişirirken o düdüklü tencerede basınç artıyor. Hatta anneleriniz o yemeği pişirdikten sonra biraz bekletir o basınçtan dolayı. Hatta bir kapağını açar, fıs yapar. 130-150 derecelerde o yemekler pişirilebiliyor. Dağların zirvesinde karların geç erimesi aynı sebeple P0 basıncı azaldığı için o buz tanelerinin, kar tanelerinin yani erime noktası yükseliyor. Yani sen normalde 1 derecede 2 derecede belki sıvı görecekken orada 5-6 derecelerde hala kar tanelerini katı halde görebiliyorsun. Çünkü erime noktası yüksek. Atıyorum 7 derece. Bunlar sallamasyon değerler. Buzlanmayı azaltmak için kışın yollara tuz serpilmesi. Bu kimyada da bildiğiniz aslında safsızlıkla alakalı bir durum. Bu basınçla alakalı bir durum değil. İçinde hava ve 2H yüksekliğinde su bulunan bir kaptaki K cismi gergin bir yayla kabın tabanına bağlanmış. Sistem şekilde konumda dengedeyken piston F kuvvetiyle aşağı doğru itiliyor ve havanın sıkıştırılması sağlanıyor. Buna göre değişimi nasıl? Bunu bazı basınç sistemleri kısmında anlatmıştık. Pistonu aşağı ittin. Hava basıncını arttırdın burada. Yani P arttı diyeceksin. Tamam. Zaten onu sormamış daha. Bu basıncın artması herhangi bir şekilde bu K cismine daha fazla baskı uyguluyor diye batmasına sebep olmaz. Çünkü bu eşit her taraftan bu şekilde bu gaz etki edecek.
Yani bunun batan hacminde herhangi bir değişiklik olmayacak. Toplam batan hacimde herhangi bir değişiklik olmadığı için kaptaki suyun yüksekliğinde bir değişiklik olmayacak. Kap tabanındaki sıvı basıncı diyor. Yani HDG'yi söylüyor bize. HDG'de de H değişmediği için bunda da bir değişim olmayacak. O yüzden yanıt değişmez, değişmez, değişmez olarak alacağız. Toplam basınç deseydi tabii ki de farklı bir seçeneğe gidecektik. Aman dikkat. Tamam. Son kısma da gelince bu 21 çok güzeldir. Denemeni tavsiye ederim. Artık bu konuyu da bitireceğiz. Hadi bakalım.